Denizli Cerrahi Hastanesi'nde görev yapmakta olan Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, böbreğin insan sağlığı açısından önemine dikkat çekerek böbrek tümörü rahatsızlığının neden ve sonuçları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Böbrek tümörünün iyi huylu ve kötü huylu olarak ikiye ayrıldığını söyleyen Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, bu tümörlerin hiçbir belirti vermeksizin gelişebildiğine dikkat çekti.
Tümörler iyi huylu ya da kötü huylu olabilirler. Ancak e, radyolojik görüntüleme yöntemleriyle tümörlerin iyi huylu ya da kötü huylu olup olmadığını hemen hemen anlayabiliyoruz. E, e, belirti vermeden e, tanı koyabiliriz dedim. Çünkü artık e, polikliniklerimizde ultrasonografiyi rutin olarak uyguladığımızdan başka şikayete gelen bir hastada da böbrek tümörü olup olmadığını e, çok deneyimli olmasak bile radyologlar kadar fizik muayene sırasında fark edebiliyoruz ve ilgili hekime göndererek radyolojiden ileri tetkikle hastalığın e, hayati tehlike yaratıp yarat, yaratmayacak bir e, iyi huylu ya da kötü huylu e, bir e, tümör olduğunu sorabiliyoruz.
Profesör Tuncay, böbrek tümörlerinin ileriki safhalara geldiğinde ise vücutta nasıl belirtiler ortaya koydukları ile ilgili şunları söyledi.
Böbrek tümörleri üç e, temel belirtiyle kendini belli ediyordu. Kitle, e, idrarda kanama e, ya da ağrı yaparak. Ancak bu çok büyük e, boyutlara ulaşmış kitleler için geçerli triattı. Şimdi artık insidental dediğimiz e, ileri incelemelerle, dikkatli incelemelerle böbrek tümörlerini çok erken e, bir aşamada tanı koyabiliyoruz.
Böbrek tümörlerinin tipleri konusunda bilgiler veren Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, sigara içmenin bu rahatsızlığa yol açan boyutuna da değinerek sigaranın tüm vücuda olduğu gibi böbreğe olan olumsuz etkisine de dikkat çekti.
Bir tipi var ki böbrek tümörünün hemen hemen en tehlikeli tipi sigara içmeyle ilişkili olanı. Bu mesane kanserlerinde olduğu gibi böbreğin de üretelyumundan kaynaklanabilecek e, sigara içmeyle direkt bağlantılı ya da e, belli kimya sektöründe çalışan e, kişilerde olabilir. Boyayla temas eden, dumanlı ortamda bulunabilenlerde olabilir. Ürotelyumun zarar görmesi, displazi, e, anaplazi ve e, karsinom sonra e, tamamen kanser hücrelerinin oluşmasıyla karakterize hastalık. E, bu hastalıklarda sebep belli, sigara. Ancak geri kalan e, böbrek kanserlerinde e, kimi zaman sigarayı suçluyoruz, kimi zaman genetik e, bir takım yatkınlıklar var.
Erken teşhisin önemine vurgu yapan Profesör Tuncay, teşhis sonrasında yapılan tedavi şekilleri ve sonuçları ile ilgili bilgiler aktardı.
Tedavide neler yapılabiliyor kanserlerde?
Ee, Bir cerrah olarak, üre, e, ürolog olarak e, tabii ki e, cerrahi olarak e, kanserin çıkarılması becerimizle e, ve cerrahi tekniğimizle çevre dokulara zarar vermeden özellikle böbreği koruyarak kanser dokusunu çıkarmak artık hedefimiz. İşte mesela şurada bir tümör olmuş, biz sadece şu kısmını alıp böbreğin geri kalan yüzde doksanlık kısmını koruyarak ameliyat ediyoruz. E, mecbur kaldığımız hastalarda, bir takım hastalarda tabii ki böbreğin alınması gerekiyorsa e, radikal cerrahi e, uygun hastalarda, gerekli hastalarda yapıyoruz.